Arkayı boşaltalım abi.
Bana çiçek mi vereceksiniz? Şahanesiniz ya. Şöyle aranıza geleyim mi? Elif'le Ayaz.
Şöyle,
Sadece öğrencilerle bir alabilir miyim?
şöyle Sayın Bakanımızı bir tek alalım öğrencilerle.
Dur, tek alacaklar. Ben çiçeği alayım. Siz de arabaları alın. Olur mu? Toplar. Hadi bakalım. Bir de böyle. Hoş bulduk. Hoş bulduk Elif. Hoşça kalın.
Tekrar yerimizi aldık.
Alıyoruz efendim müsaadenizle.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. AK Parti Karabük ailemizin kıymetli mensupları, çok değerli yol ve dava arkadaşlarımız. Ben bugün Karabük'te olmaktan, Türkiye'nin sanayileşme yolculuğunun temellerinin atıldığı, ağır sanayi hamlesinin ilk nüvelerinin gerçeğe dönüştüğü güzel şehrimiz Karabük'te sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüzyılı kılacak işlerin temelinde biz bu katma değerli üretim yolculuğunu görüyoruz. Bu anlayışla son yirmi iki yılda Türkiye'nin dört bir yanında sanayileşmeyi hızlandırdık. AK Parti iktidara, iktidara geldiğinde Türkiye'de organize sanayi bölgelerinde istihdam edilen kişi sayısı dört yüz on beş bindi. Bugün iki milyon yedi yüz binden fazla kardeşimiz organize sanayi bölgelerinde fabrikaların çarklarını çeviriyor, dumanını tüttürüyor. Yine Türkiye'de tüm organize sanayi bölgelerinde üretimde olan fabrika sayısı AK Parti iktidara geldiğinde yalnızca on bir binken bugün elli dokuz binden fazla fabrikamız Türkiye'nin üretim gücüne güç katıyor organize sanayi bölgelerinde. Yine malumunuz dünyada yeni bir döneme girildi. Artık bölgesel işbirliklerinin öne çıktığı, küreselleşme rüzgarının tersine döndüğü bir dönemdeyiz. Ve böyle bir dönemde Türkiye yüz milyar doların üzerinde ihracat yapmakta olduğu Avrupa Birliği için en önemli tedarik ve üretim merkezi. Savunma sanayinde elde ettiğimiz kazanımlar önümüzdeki dönemde sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın güvenliğine de önemli katkılar sunacak.
Türkiye'de savunma sanayinde yerli ve milli ürünlerimizin payı yüzde seksenlere geldi. yüzde yirmilerden yüzde seksenlere çıkardık. Avrupa Birliği'nde bu hali hazırda yüzde yirmi. Yani bizim yirmi yıl önceki halimizde hali hazırda Avrupa Birliği ülkeleri. Dolayısıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği'nin savunma sanayi ihtiyaçlarını karşılamaya dönük ortaya koyabileceği çok fazla iş, çok fazla proje var. Biz yirminci yüzyılda önemli bir havacılık ülkesi değilken bugün milli İHA'larımızla, milli SİHA'larımızla, helikopter platformlarımızla, jet eğitim uçaklarımızla, savaş uçaklarımızla yeni havacılık gücü haline geldik. Türkiye insansız hava aracı pazarında dünyada açık ara lider. Küresel pazarın yüzde altmış sekizi Türkiye'nin markalarının elinde. Bayraktar'la, Akıncı'yla, Aksungur'la, Anka'yla, Hürkuş'la, Hürjet'le, Atak'la, Gökbey'le, Kaan'la, Kızıl Elma'yla Türk milleti gökyüzüne imzasını atıyor bugün. Bütün bunlar Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlam iradesi sayesinde mümkün oldu. Bu yolculuğu güçlü şekilde devam ettireceğiz. Kritik teknolojilerde tam bağımsızlık, katma değerli üretim ve topyekün kalkınma yolculuğumuzdan asla taviz vermeyeceğiz. Ve bu yolculuğumuza seksen bir şehrimizin tümünün enerjisini katmayı yine sürdürüyor olacağız. Şimdiden Kadir Gecemiz ve Ramazan Bayramımız mübarek olsun diyorum. Allah'a emanet olunuz.